Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yaptığımızı çok hatırlamıyorum. 9 adet askerimiz var. 8000 dinarımız var. En son turnuvalara falan katılıp bir şeyler yapıyorduk. Bakalım ne yapacağız şimdi. Ufaktan başlayalım bakalım. Makebe girelim. Tutsağımız yok. Çıkalım. Hemen aha çapulcu gel buraya. İyi denemeydi eşkıya, teslim ol ya da öl. Bizi canlı ele geçirmesin diye o zaman öldürelim. Oo, yanımızda 102 askerli bir birlik var. Allah'ım ne oluyor? Ne oluyor? Saldırın lan. Bizim at amına bak, git git lan git. Lan daha hızlı gitsene. Atı öldüremiyorum ya. Ha bunlar benimdi ya. Bu köpekler nereden çıktı ya? Çok kalabalıklar. Aldık hemen. Ne olacak şimdi? Bir FPS drop'u mu yedim? Bir FPS drop'u mu yedim? Hiç tadı tuzu kalmadı amına koyayım. Abi ben böyle bir şey istemiyorum ya. Neymiş şu Elef Toreyoden Golinden Birliği. Ne sikim Sonic ismi var. Her boku aldılar zaten amına koyayım. Her şeyi aldılar ya. Aha. Asker topla. Oo, 5 kişi de buradan geldi ha. Yine ürün satın al diyelim. Odun 18 dinar. Pahalı ya. Yemeğimiz ne durumda? 11 gün yeter şimdilik. Aslında birazcık alıp bunu demircide eğitsek mi acaba? Şimdilik dinar oynayalım. Şimdilik dinar oynayalım. Şuradan bir daha asker. Hayır. Asker yok. Burada vardır. Burada vardır. Of korktum. Asker topla. İşte bu. 20 kişi oldu birliğimiz. Buraya ben tek başıma girerim bu arada. Girdim. 20'ye 24. Şimdi ne kadar az asker kaybedersek o kadar iyi bizim için. Bir kişi vardı bizim yanımıza aldığımız bunlardan ayrı olarak. Neyse onu şimdi bulmakla uğraşmayacağım hiç. Hemen abi saldıralım abi hızlıca. Atlısı var, çapulcusu var. Vuramadım. Bizimkiler okçu olduğu için alacağımızı düşünüyorum. Çok az vuruyoruz bir de ya. Ah, vuramadım. Şuna tak bah. Abi tek isteğim var bizim askerlerden, ölmeyin. Ok atın, ok. Siz okçu değil misiniz? Okçu değil misiniz siz? Siz okçu değil misiniz? Benim niye hala yayım okum yok?
Lan beni! Lan beni!
Abi savaş bittiği gibi direkt yay ok alalım ya. Artık atlı okçuluğumuzu da geliştirmemiz lazım, yoksa boku yedik. Al bunu. Dokunma askerime. Askerime dokunma, tipe bak. Bah. Aha bir tane daha vurdum. Durum ne? Kazanıyoruz gibi. Bak kafana vururum ha. Bana artistik yapmayın. Aha askerimi öldürdü, gel buraya. Sen bittin oğlum. Sen bittin, gel buraya gel. Sen bittin, gel buraya. Sen bittin. Vur abi bunu, vur. Öldü. Bre. Hadi abi. Karınca taktiği.
Bir tane daha vurdum. Bunun kafasını alamadık. Senin kellen benimdir oğlum. Ah, canım çok azalıyor. Canım çok azalırsa 20'nin altına düşerse savaşamıyorum. Ata vurup vurmadığı umurumda değil çünkü at zaten yürüyemiyor amına koyayım. Bizim at çok yavaş. Ölse de kurtulsam. Öl artık. Gel buraya. Gelmedi. Sen gel buraya, gelmedi. Sen gel gel gel. Sen bak. Bak. Pat. Doğruyoruz, doğruyoruz. Yok ediyoruz ortalığı. Pat. Başka var mı? Şunu indireceğim. Bak şunun zırhını istiyorum abi. O zırh benim olacak. O zırh benim olacak. Dandik zırhlı oynuyoruz ya. Ulan gel buraya. Aa, vuramadım. Mızrak mızrağı. Oh. Ok at, ok at, ok at. Ok atın, ok atın. Ok atın lan. Lan ok atın lan. Lan ok atın. Ok at, ok. Bizim at, ben böyle bir hantallık görmedim ya. Ben böyle bir hantallık görmedim ya. Kim kaldı? Bu ikisi kalmış. Hemen indirelim abi. Hemen indirelim. Vuramadık. Gel bakayım buraya. Oy, ne biçim yedi kafadan. Bu kadar. 3 ölü verdik. Yapacak bir şey yok ama 3 kişinin ölmesi bizi çok kaybettirmeyecek. Bu canla savaşa katılabileceğimizi düşünmüyorum. Ama bu beşliği eritirim. Yok ederim bunları. Direkt asker göndereceğim zaten katılamadığım için. Hazır gitmişken şunu da alalım. Öyle gidelim. Al abi. Teslim ol. Canımız var mı? Bence biraz daha can toplayalım. Şimdilik bir daha asker gönderelim. Daha iyi bir asker var mı? Yok. Hazır asker demişken buradan askerimizi geliştirelim. Acemi ocağını seçeceğim. Evet. Ticaretten ne kadar fiyatlara bakalım hemen. Bozkır yayı ver abi. Bundan alalım ya. Ufaktan savaşa savaşa gidelim. Gidelim dövelim bunları. Kolaydı. Çok kolaydı. Buraya da gidelim hemen. Hazırız. Bak. Aha. Bunu al. 15 kişi fazla, güzel. E sağ atağımızı da başlattık. Hadi bakayım, kazamız mübarek olsun. Aslanlarım benim.
Akşamlar sensiz geçmez Dilara, sabahlar sensiz olmaz Dilara. Akşamlar sensiz geçmez Dilara, sabahlar sensiz olmaz Dilara.
Haydi bismillah. Ellerimizi avuşturduk. Şimdi ilk başta yapabildiğimiz şeyler çok kötü. Bunun sistemi nasıl çalışıyor? Hemen arıttan burada kömürleri yapacağız. Ondan sonra bunları eriteceğiz. Bunlardan aldığımız şeylerle de buradan yeni şeyler yapacağız. Anladınız. Daha sonra bundan mesela 2 keresteye 3 kömür gibi şeyler olacak.
Tabii ki de burada şeyimiz gidiyor, görüyorsunuz. Çok hızlı düşüyor. O yüzden burada beklememiz gerekecek. Para kaybettiren en büyük unsuru da bu aslında. Siparişlere bakıyoruz. 3847 dinar mı verecek? Keçi Braden. Ne istiyorsun abi? Sana en iyisini yapacağım şimdi. Ağırlığı ne istiyorsun sen, ağırlık? Fark etmez mi? Gerekli tüm malzemelere sahip değilsin. Ne istiyorsun?
Dilara, gazel düştü bağlara, Dilara, karlar yağdı dağlara, Dilara, neredesin güzelim sevdiğim? Dilara, gazel düştü dağlara, Dilara, ayaz çöktü bağlara, Dilara, neredesin benim?
Bakalım. ASD 2 en yüksek para şu an için. Bak benim yaptığım kılıcı ne kadar satıyor. Görüyor musun? Bunun adı kahpeliktir, bunun adı şerefsizliktir. İnsan sömürmedir, başka bir şey değildir. Aha. Hemen yiyeceğimizi alalım. Tahıl, üzüm, tereyağı, et, peynir, zeytin, bira, urma. Urma, bira, zeytin, peynir, et, tereyağı, üzüm. Tahıldan iki tane alalım. Ne kadar? 18 gün yeterli. Biraz yakın savaşalım. Aha. Aha. Gel buraya. Gel buraya. Kaçamazsın.
You best back off. There's dozens.
Teslim ol ya da öl. İşte bu be. Askerlerime her zaman güvenirim. Evet. 70 dinar günlük giderimiz var askerlerden dolayı. Garnizon ve birlik gideri. Moralimiz iyi. Yemeğimiz fazla. Can puanımız full. 15 askerimiz var. Asker kaybettik. Ama hiç önemli değil. Bu 4000 dinar da bizim sermayemiz.
Sevdiğim. Sensizim yaban elde Dilara.
2800 dinar, 2800 dinar, 2800. Of, 20K oldu. Paramız 20K oldu. Şimdi abi yavaştan birlik için buraya gidelim. Uçalım. Yolla kapışmalarımızı yapalım. Önüme çıkana dalacağım. 15'in üstündeyse dalacağım. 4 sarmaz. 2. 2 ne ya? Dalga geçer gibi.
Garibim buralarda Dilara, sensizim yaban elde Dilara. Garibim buralarda Dilara, Dilara, Düştü bağlara Dilara, karlar yağdı dağlara Dilara, neredesin benim güzel sevdiğim Dilara.
Evet, asker topla. Çok güzel, çok güzel bir ekran burası ya. Buraya gidelim. İnşallah burada da vardır güzel asker topla. Bir tane var. Kuzey Kabile Savaşçısı. Abi bunu almayacağım. Bundan istemiyorum ya. Bakalım burada ne varmış. Asker topla. Hiçbir şey yok. Ama burada bir şeyler vardır. Burada bir şeyler vardır. Asker topla. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Başladığımız yere geri döndük. Evet arkadaşlar. Ne yaptık? Paramızı 20.000 dinar yaptık. Kendimizi demircilikte geliştirdik. Aynı zamanda çok bir şey yapmadık. Ama yeterli bu bölümlük. Bir dahaki bölümde demircilik üzerine biraz oynayacağız. Bize ciddi paralar lazım ve savaş alanına doğru yöneleceğiz. Fazlasıyla savaşa katılacağız. Çünkü bizim şeyleri geliştirmemiz lazım. Daha fazla birlikler lazım bize. Ondan sonra 49 işte bu. Bundan bahsediyorum.
Düştü dağlara Dilara, ayaz çöktü bağlara Dilara, yalın ayak başı kaba kış günü.
Evet, tekrardan başladığımız yere geldik. Arkadaşlar, bitirmeden önce dedim askerleri toplayayım. Hatta şunu da yükseltelim. Gördüğünüz gibi askerimizi fullledik. Bir dahaki bölümde manyak savaşlar olacak. Ondan sonra demircilikte gelişeceğiz. Parayı bir dahaki bölümde 50K'ya çıkaracağız en az. Vesaire vesaire. Bu bölümlük bu kadar. Hoşça kalın.